Kadıköy'de Seranay İduğ'ya denk geldik.
Evet ama tanınmamam lazım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çok zor sonra fotoğraf çektirmek.
Bu akşam oyunun vardı.
Oyun politik bir noktası var ve Abicim hani her şeyde bir kulağınızı kapamayın. Takılalım. Bir ses çıkarın. <laughs>
İzledim ama çok şeker bir oyun. İnteraktif bir oyun. Seyircinin içinde oynuyorsunuz, dolaşarak oynuyorsunuz.
Evet.
Ondan da bahsedelim. Şu anda sadece Kadıköy Aylak'ta yapıldı ama yeni mekanlarda görüşme dahilinde şu an oynanacak.
Oynayacağız. Başka?
Başka? <laughs> Kim yazdı, kim etti, bu proje nereden çıktı? Ne zaman bir daha izleyebileceğiz?
Benim işte lisanstan 3 arkadaşız biz. Ozan, Yunus, ben. Ozan'ın hep böyle bir hayali vardı. Mekana bağlı bir tiyatro yapmak. O yüzden de böyle bir metin yazdı. Biraz da dertleri var. Derdini anlattı.
Ne anlatıyor? Kimler, nasıl bir seyirci hedefliyorsunuz? Kimler izlemeli bu oyunu? Kimler beğenir?
İçimizdeki bir katili bulmak isteyen herkes izleyebilir. Bir de kaybedenleri bulmak üzerine bir oyun. Böyle biraz şey anlatayım. Kaybedenleri bulmak. Ama kim o kayıplar? Kadın temelli ama keşke hiçbir temelli olmasa. Derdimiz o.
Katil bana biraz sanki mecaziymiş gibi de göründü. Yani orada bir sorumlu kişi var ama doğrudan o mu öldürdü, öldürülmesine sebep mi oldu? O da biraz sanki şey gibi, yani sorguya açık gibi kaldı.
Evet. Evet. O yüzden de seyirciye işte o noktada bir şeylere dahil ediyoruz işte bir şey veriyoruz. Orada bulunsun ve bunu da dert etsin diye. Yoksa bir protest ya da eylem formu değil. Sen de bulmayı dene çünkü hepimizin var. Çünkü hepimiz çok bir şeylere susuyoruz ya. Yani
Aslında susmamayı teşvik eden,
hem o hem de şöyle bence yani Seranay yerinden Türkiye'de yaşıyoruz ve çok fazla şeye maruz kalıyoruz ya ve bunların hepsi çok sürekli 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 maruz kal. Unutuyorsun. Unutmak zorundasın, insansın çünkü kendi bireysel hayatına devam etmek zorundasın. Tam olarak işte bu noktada
neleri unutmamamız gerektiğini hatırlatan.
evet ya da nelere bu kadar maruz kalıyoruz biraz dursak mı diyoruz ama bizim durabileceğimiz bir şeydi zaten. Maruz kalmaya devam etmek zorunda kaldığımız bir nokta. Biraz oralarla ilgili. Efendim çok güzel gözleriniz var. Buraları paylaşırsanız çok sevinirim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü birazdan Eylül'le aşk vakti.
<laughs> Başka projeleriniz de var efendim.
Ne?
Kısaca onlardan da bahsedelim. Yeni sezonda bizi neler bekliyor? Diğer tiyatro oyunları da söz konusu.
Var. Benim kendi tiyatrom var. İşte Epifani Sanat, Beyhude var. Bu sezon şey oldu böyle kadın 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 oldu. Sahne önü sahne arkası herkesin kadın olduğu, Mavi Sakal masalının Matarlani'nin yazdığı, oradan yazdığı, sonra da bizim de uyarladığımız bir oyun. Beyhude. Herkesin bir mavi sakalı vardır diye yola çıktığımız bir oyun. Herkes kadın. Kum var, 600 kilo.
<laughs> Kum var. Bununla ilgili potansiyel projeler de mevcut. Bunun sürprizini şimdilik bozmayacağım. Ama eğer ki siz merak ediyorsanız Seranay İduğ'u Instagram hesabından, Nanay Hanım Instagram hesabından takip ederek detaylara ulaşabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.
Teşekkür.
Lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı esirgemeyin.
Hoşçakalın. Bye.